Merhaba sevgili boğalar. Bugün hassas ve duygusal hissedebilir, iç dünyanıza dönebilirsiniz. Psikolojik olarak sizi zorlayan, sıkıntı veren kavramlarla yüzleşebilir ve bazı gizli durumları fark edebilirsiniz. Bu duyguların üstünü örtmeyip incelemeniz ve zararlı olanlarından kurtulmanız mümkün. Bugün 22 Kasım 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne sabırsız ve huzursuz enerjiler veriyor. Kişisel arzularımıza hevesli yaklaşabilir, engeller karşısındaysa çabuk öfkeye kapılabiliriz. Baş bölgemiz ve baştaki organlar bugün daha hassas olabilir. Kronik baş ağrıları ve migren sorunları yoğunlaşabilir. Ruhsal olarak rahatlayabileceğimiz faaliyetlere zaman ayırmalıyız. Spor bunlardan biri olabilir. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la kare, Terazi Burcu'ndaki Venüs'le karşıt açı yapacak. İlişkilerde denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. Güç mücadeleleri, baskı ve inatçı tavırlar uzlaşmaları engelleyebilir. Herhangi bir sorun karşısında fazla ısrarcı olmamak, çözümü daha uygun bir zamana bırakmak gerilimleri azaltabilir. Koç burcundaki Ay 21.17'de Uranüs'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Stres ve gerilimin artabileceği akşam saatlerinde sinir sistemi zayıf olanların daha da dikkatli olması gerekiyor.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.